Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Azerbaycan'dan dönen C-130 nakliye uçağımızın düşmesi, Karadeniz'de gemimizin vurulması, davetsiz misafir şeklinde Türkiye'ye gelen İHA'lar. Bunlar silahsız, yani İHA'lar. Bugünkü konumuz bunlar. Biz bunlara birkaç farklı açıdan bakacağız. Bugüne kadar bu eylemler başlayalı epeyce oldu. Epeyce derken işte bir ayı geçti, 2 ay gibi. Bunlar üst üste geldi. Tabii ki üst üste gelince de ister istemez kafalarda soru işaretleri oluşuyor. Tabii ki bizim de oluştu. Ama ben bu sürecin sonunu o SİHA'ların, İHA'ların SİHA'ya dönüşerek, yani silahlı şekilde Türkiye'de eyleme dönüşür mü dönüşmez mi sonucunu bekledim. Onun için de bu biraz geç bir analiz ama aslında bir bakışla da erken bir analiz. Bunu <clears throat> şöyle düşünebiliriz. Suriye'de SDG ve Suriye hükümeti arasında yapılan 10 Mart mutabakatı var. Yani 10 Mart mutabakatına göre Suriye'de SDG kendisini feshedip Şam ordusuna entegre edilmesi gerekiyordu. Bugün ayın 28'i, şurada kaldı 3 gün. Türkiye'nin bu konuya bakışı kendi milli güvenliğini tehdit ettiği gerekçesiyle bu mutabakatın zamanı içerisinde verilen süre dolmak üzere ve Türkiye sözünü tutuyor. O mutabakatın bitiş tarihi ile beraber bir eylem yapma iradesini çeşitli yerlerde çeşitli devlet adamlarımızla açıkça ifade ediyor. İşte bu son aydaki, son birkaç günlerdeki <clears throat> eylemlere biz bu perspektiften bakalım. Azerbaycan uçağımızın düşmesi, Karadeniz'de gemimizin vurulması, 3 tane SİHA Marmara ve Karadeniz sahillerinden içerilerden ikisi kendisi düşmüş halde biri de F-16'larımız tarafından düşürülerek girişleri tabii ki bu basına yansıyan. Yansımayanlar da var mıdır? Olabilir. Ama biz mevcutlar üzerinden bir değerlendirme yapalım. Bunları kim yaptı? İşte burada <clears throat> potansiyel anlamda değerlendirebileceğimiz, daha doğrusu gelişmeleri Rusya'nın üzerinden okumamızı isteyen birileri var. Bir zihin var. Öncelikle biz bir Rusya tarafına bakalım. O düşen İHA'larda özellikle belirtilmiş, arkasında Rusya'yı okuyabilecek işaretler, emareler var. Rusya'nın yaptığı bir İHA ile aynı özelliklere sahip ve üzerine bir de kırmızı bir yıldız yerleştirilmiş. Peki bunu biz bulduğumuz zaman, yani Türk devleti bunu bulduğu zaman Rusya'nın Orlon SİHA'sıyla aynı. Üstüne bir de iyice belirlensin diye Rusya'nın Kızıl Yıldızı koyulmuş. İlk etapta bunu okumak, herkes okuyacağı şekli bu Rusların füzesi, İHA'sı. Genel manada bu böyle okunur. Peki bunun Ruslar eğer ki arkasında bunlar var ise, yani biz bu okumayı böyle yapacaksak Ruslar neden bizim doğrudan kendilerini okuyabileceğimizi görmediler? Ya da işte bir de ya da tarafından bakalım şimdi. Hiçbir devlet eğer ki kimliksiz bir eylem yapmak istiyor ise bunu kendisiyle ilişkilendirecek herhangi bir veriyi o İHA'nın üzerine koymazdı. Rusya aptal değil. Orlon İHA'sı üzerine bir de belki siz anlamazsınız. Ben bir de yıldız yapıştırayım da benim olduğumu tam olarak anlayın. Mealinde bir İHA gönderiyor.
Şimdi burada <clears throat> Rusya şöyle yapabilir. Evet, ben bunu Orlon füze İHA'sıyla aynı şekilde yaparım. Üstüne bir de yıldız koyarım. Bunu da Türkiye'ye gönderirim. Keşif ve gözlem yaparım. Türkler de bunu bulduklarında bu kadar açık delillerle Rusya böyle bir hamle yapmaz. Bunu başkaları yapıyor ki Rusya ile bizim aramızı şu an iyi giden değilse bile konu bazlı anlaşmalarla devam ettiğimiz bir süreç var. Ve onun bozularak Türkiye ile Rusya arasındaki bir savaşı çıkartmak şeklinde düşünsünler diye. Biz böyle de düşünürüz. Ama Rusya öyle gözüküyor ki burada bizim tersten düşüneceğimizi de hesaplayarak olayı birazcık doğrudan kendisinin arkasından doğrudan çıkmaktansa çıkanlar arasında yüzdeli bir dilime sahip olmak adına böyle bir hamle yapıyor. Yani Türk devletinin bunu okuyamayacak kadar salak bir devleti yok Rusya'nın. Türkiye'nin de devleti salak değil. O da onu okur. Ama gelecek bu gelmiş olan eylemlerin Rusya tarafından düzenlenmiş olması %25 ihtimal. Bir %25 ihtimalimiz daha var. Attila İlhan diyor ki, Türkiye'nin her zaman bir hain kontenjanı vardır. Ve bu da %10'dur. Yani Türkiye'nin içerisinden Türk devletine ciddi şekilde muhalefet edecek olanlar var. Hele hele de şu Suriye'ye Türkiye'nin açık ve net şekilde kendisini tehdit olarak algıladığı, kendi varlığına tehdit olarak algıladığı SDG'nin entegre olmaması durumunda yapacağı kara harekatı, kara hava, deniz neyse. Bu harekatı provoke etmek, bu harekatı içeriden Türkiye'yi karıştırarak bir uluslararası cephe haline getirmeye çalışanların bir hamlesi de olabilir. Evet. İşte bu da %25'ini ifade eder. Peki %50 kaldı.
%50 şöyle de konuşabiliriz. %50 biraz karmaşık. Bunu Avrupa Birliği yapabilir. Amerika yapabilir. İngiltere yapabilir. Biz Avrupa ve Amerika'yı bütüncül olarak düşünelim. Avrupa ve Amerika'nın bütünlüğü içerisinde Türkiye'ye karşı bakış açıları son zamanlarda samimi ilişki zaten hiçbir zaman olmadı da en azından görsel anlamda bir samimiyet havası vardı. Bu yavaş yavaş dönüşüyor. Neden? Çünkü bugün <clears throat> savunma sanayi adına dünyada üretici güç bundan 10-15 yıl öncesine kadar Amerika ve Avrupa'ydı. Bunlar savunma sanayi, silah sanayi, yani askerle ilgili bütün donanımların üretimi ve satışı bunlara aitti. Ve bunların en büyük alıcılarından biri de Türkiye'ydi. Biz şimdi bu alıcı pozisyonundan çıktık. En azından kendi bağımsız askeri politikalarımızı, dolayısıyla da askeri politikalardan aldığımız güçle sivil politikalarımızı oluşturuyoruz. Onlardan milyonlarca, milyarlarca dolarlık malzeme alıyor idik. Artık almıyoruz çoğunu. Ve çoğunu almadığımız gibi bugün dünyadaki en güçlü tank savar füze Amerika'nın Javelin füzesiydi. Ve Amerika yıllardan beri bu füzeyi üretiyor. Muadil olarak Türkiye buna kara okla cevap verdi. Yani Amerika'nın Javelin füzesi dünyanın en güçlü tank savar füzesiydi. Şimdi Türkiye kara ok dediğimiz bir füzeyi üretti ve şu an Javelin'le eşdeğer, muadili yani. Biz ne zaman başladık bu kara oku üretmeye? 3-5 yıl önce. Amerika ne zamandan beri yapıyor? 50 yıldır yapıyor. 50 yıldır Amerika Javelin'in üzerinde herhangi bir geliştirme olmamış. Yapmış bir kez, aynı model devam ediyor. Ama biz son 10 yılda, örneğin son 10 yılda bu kara oku Javelin ayarına getirdik. Bundan sonraki 10 yıl Javelin kara okun yanında tabanca mermisi gibi kalacak.
Amerika bunları görüyor. Avrupa bunları görüyor. Ve eğer ki Türkiye'yi sıkıştırabilecek herhangi bir pozisyon doğduğu anda bunu da son zerresine kadar kullanıyorlar. Burada işte bu bize gelen İHA'lar keşif ve gözlem yapıyor. Silahlı olmadıkları için. İşte ben de onu bekledim yani silahlısı da gelecek mi gelmeyecek mi diye. Silahlısı gelmedi şu ana kadar. Ama bu bir mesaj, ben senin kıyılarına, ben senin karana, ben senin Ankara'na kadar yaklaşabiliyorum. Suriye'ye girersen ben de Karadeniz tarafından sana girerim mesajını taşıyor. İşte silahlının gelmemesinin sebebi bu. Evet, şimdi Karadeniz tarafı bizim güney tarafımız, yani Suriye ve doğu tarafımız İran, Irak sınırları kadar askeri açıdan desteklenmiş değil. Yani oradan girişler daha kolay. Bir de işte Karadeniz'in öbür tarafından gelecek bunlar. Kontenjan, hain kontenjanından gelmiş iseler eğer Karadeniz'e gerek yok zaten. Türkiye'nin içerisinden, karadan, denizden, herhangi bir yerden yapılabilir. Burada <clears throat> Rusya biraz öne çıkıyor. Rusya'nın işte %25 ama artı daha düşündüğümüz zaman Gürcistan, Rusya, Ukrayna, Bulgaristan, Romanya. Yani Karadeniz'deki devletler. Burada Rusya kadar güçlü bir devlet yok. Bizim doğrudan muhatabımız olabilecek. Romanya ve Bulgaristan'ın doğrudan bizimle bir sorunu yok. Bizim Suriye'ye girdiğimiz, çıktığımız çok fazla onları ilgilendirmiyor. Ukrayna dersen kendi başının çaresine bakmakta. İşte bir de o kontenjandan öteye, Avrupa'dan öteye bu olay çıkıyor. NATO devleti olmamız hesabıyla Avrupalılar bizi Ukrayna, Rusya tarafında savaşa sürmeye çalışıyorlar. Orada bir taraf olmamızı istiyorlar. Halbuki biz taraf olma dönemini, yani birilerinin baskısıyla taraf olma dönemini atlattık çok şükür 3-5 yıldır. Bundan sonra Türk devleti kendi politikalarının tarafı olacak. Ukrayna'yla da Rusya'yla da savaşmak istemiyoruz. İşte bu noktada Rusya Bizim de savaşa girmemizi Avrupalılar gibi istiyor. Sebep? Çünkü Rusya'nın eğer ki Akdeniz'de kalan donanması, yani biz Montreux Antlaşması'nı işleterek boğazları kapattığımızda Akdeniz'de kaldı Rusların donanması. Akdeniz'deki donanmasını da Karadeniz'e getirebilse Rusya'yı, Ukrayna'yı çok fazla sürdürmeyecek. Yani bizim bir savaşa sokmak için hem Avrupa, Amerika hem Rusya bir gayreti var. Tabii ki bizim derin devletimiz de bunların hepsinin hesabını yapıyor ve bu kışkırtmayı sonuna kadar inceliyor. Oradaki ne Avrupa'nın ne de Amerika'nın tuzağına düşerek Ukrayna-Rusya arasındaki savaşa herhangi bir şekilde müdahil olmayacağız. Devletimizin şeyi bu. Oradan 3 İHA geldi, 13 İHA daha gelsin. İşte 20 tane de siyasi gelsin. Hiç önemli değil. Peki düşen uçaklarımız, uçaklarımız demeyelim de düşen uçağımız C-130 net bir açıklama yapılmadı. Ama bir sabotaj olabilir mi? Bu da <clears throat> Bakü'deki havaalanının güvenliğiyle alakalı. Ne kadar güvenli bir havaalanı orasını bilmiyoruz. Eğer ki bir sızma var ise, eğer ki Türkiye'deki hain kontenjanı gibi bir kontenjan da Azerbaycan devletinde var ise bu da düşünülebilir. Ama Libya uçağının düşmesi birinci planda doğrudan bizimle hiçbir ilgisi yok. Bu tamamen Libyalı yetkililerin birazcık olayı enine boyuna düşünmemesi şeklinde yorumlayabiliriz. Sebep? Çünkü o jet kiralık. Ve Libya içerisinde de değil bu havaalanı, bu şirket. Libya dışından bir şirket. Genelkurmay yetkililerini Türkiye'ye getirecek, görüşmeler yapılacak, tekrar geri götürecek. Halbuki bu adamlar, yani bizim destek verdiğimiz, bizim Libya, Afrika'daki giriş kapımız bizim için çok kıymetli. Eğer ki Libya Emniyet, Libya askeriyesi, Libya Genelkurmayı Eğer ki böyle bir uçağı, böyle bir şeyi bizim yönetecek durumumuz yok deseydi, Türkiye devleti gönderecek bir uçak bulur, onları götürür, getirir, sapasağlam yerine de teslim ederdi. Ama böyle olmadı. Yani onların biraz savsaklaması. Türkiye'nin suçu hiç yok burada. Tamamen Libya ile alakalı. Ha bunlar işte üst üste geldiği zaman da kafamızda her şey oluşuyor, düşünüyoruz. Kabaca Suriye'ye giriş yapar iseniz bu hem Avrupa tarafından, Amerika tarafından, Rusya tarafından onların hepsinin ayrı ayrı Suriye'nin parçalanmış şekilde kalması üzerinden yaptığı ve edindiği kazanımlar var. İşte bizim Suriye'ye girmemiz Suriye'yi bütünleştirir. Suriye'nin bütünlüğü onların hiç işine gelmez, kazanımlarını kaybederler. Attila İlhan'ın <clears throat> eğer ki %10 kontenjanı Türk askerinin Suriye'ye girmesiyle harekete geçirilebilir. Bir de Suriye'nin kontenjanı var, hain kontenjanı. Kimler? Bilumum azınlıklar. Ve bazı generallerin Şam idaresine isyan etme çalışmalarını yürüttükleri, yılbaşı itibariyle de bu çalışmalarını sahaya yansıtarak bildiğiniz savaş modeline dönüştürmeyi hesapladıkları söyleniyor. Türkiye'ye sen Suriye'ye girersen ben de girerim diyorlar. Türkiye'nin hain kontenjanı yetmezse biz de daha farklı gönderdik, karana da ulaştırdık o şeyleri, İHA'ları silahsızdılar ama silahlısını da gönderebilirim diyor. İşte bizim Türk milletinin, Türk devletinin düşmanlarının kendince yaptıkları hesaplara Türk devleti de Türk devleti politikası ekseninde karşılıklarını verecek. Çok sürmeyecek. Bundan 3-4 gün sonra Suriye'nin bütünlüğü için Türkiye devleti elinden gelen her şeyi yapacaktır. Ne gerekiyorsa. Eğer ki askeri bir eylem gerekiyorsa bunda hiç kaçışı yok. Bu da yapılacak. Ama bir uzlaşma olabilir mi? Elbette ki olabilir. Fakat Türkiye'nin beklediği beklentileri en azından %50'nin üzerinde karşılanmamış ise böyle bir anlaşma olmaz. Ama %51 ise 49 tarafından bakıp yuh yazıklar olsun kaybettik biz bunu demek yerine 51 tarafından bakıp şimdilik alacağımızı aldık demek daha uygun düşer diye düşünüyorum. Esen kalın arkadaşlar.